Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün açılar konusundan bazı alıştırmalarımız var gördüğünüz gibi. Bunları işleyeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Ölçüsü 43 derece olan bir açının tümleri, tümler deyince aklımıza 90 derece gelecek. Bunu unutmuyoruz. 90'dan o zaman 43'ü çıkarmamız gerekir ki bu açıyı bulabilelim. Ve 47 derece çıktı. Bu sorunun cevabı 47 dereceymiş. Burada şimdi bir tablomuz var. Küçük bir tablomuz. Bunların tümlerlerini yazacağız. 90'dan, ya tümler 90 dereceydi. 90'dan 5 çıkarsa kaç kalır? 85. 90'dan 12 çıkarsa kaç kalır? 88. 90'dan 24 çıkarsa kaç kalır? 66. Evet arkadaşlar. Bunlar çok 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 önemli bazı şeylerdir. Böyle bilgilerdir. Sorulardır diyebiliriz. Bunlara uygun. Bu arada bunu yanlış yaptım. Çok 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 özür diliyorum. 78 olacak bu. Yanlış hesapladım. Çok özür diliyorum. Şimdi burada bir sorumuz var. Açımız. KOM 115'miş. Yani tamamı kaç dereceymiş? 115. Bize buraya soruyor. Yani KOL açısını soruyor. O zaman 115'ten 65 çıkaralım mı? Aynen, bir deneyelim çıkarmayı. 115'ten kaçtı? 65'i çıkaralım. 0. 11'den 6 çıkarsa da 5 kalır. Yani bu sorunun cevabı 50 dereceymiş. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bunlar hep aynı sorular. Evet, kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.